Kalabalık bir alışveriş merkezindeyiz. Birazdan bu elimdeki pet şişeyi şuradaki çöp kutularının yanına bırakacağım. Bakalım bunu kim yerden alıp doğru çöp kutusuna atacak ve geri dönüşüme katkıda bulunacak. Geri dönüşüme katkıda bulunduğunuz için teşekkür ediyoruz. Şapkamızı takın. <laughs> Dünyada her beş dakikada iki milyon pet şişe üretiliyor. Denizlerimiz, göllerimiz, derelerimiz, sokaklarımız her yer gelişigüzel atılan pet şişelerle doldu. Neredeyse dünyamız pet şişe çöplüğüne döndü. Pet şişe geri dönüşümü en zor maddelerden bir tanesi. Kolay üretiliyor ve çok tercih ediliyor. Çevreye atılan plastikler havadan, ısı ve nemden etkilenmedikleri için yüzyıllarca doğada bozulmadan kalabiliyorlar. Bir pet şişe denizde dört yüz elli yıl, karada bin yılda çözülüyor. Bir pet şişeyi sokağa atarken bir kez daha düşünün.